Breakout ve Pullback konumuzun ikinci videosu Pullback ile karşınızdayız. Bu videoda sizler için Pullback kavramı hakkında detaylı bir sunum hazırladık. Bildiğiniz gibi bu iki kavram destek, direnç ve trend kavramlarından sonra en sık kullanılan kavramlardır. Bu iki videoyu izledikten sonra grafiklerde breakout veya pullback kullanılarak nasıl işleme girilebileceğini öğrenmiş olacaksınız. Ama öncesinde breakout hakkında hazırlamış olduğumuz ilk videoyu yukarıda beliren öneri butonuna tıklayarak izlemenizi tavsiye ederiz. Şimdi dilerseniz pullback konusunu inceleyelim. Peki pullback nedir? Pullback sözlük anlamı itibariyle geri çekme demektir. Teknik analizde ise herhangi bir finansal varlığa veya menkul kıymete ait devam eden bir yükseliş trendi içinde meydana gelen son zirvelerden bir duraklama veya orta derecede düşüştür. Başka bir ifadeyle fiyatın geçici olarak temeldeki eğilime karşı hareket etmesidir. Geri çekilmeler tipik olarak bir grafikteki fiyat hareketlerini yönlendiren genel trend yönünü değiştirmez. Bir menkul kıymetin fiyatındaki güçlü yükselişin ardından genellikle kar getiren fırsatlardır. Pullback'ten bahsedebilmek için öncelikle piyasanın trend halinde olması gerekir. Düşüş trendi içerisinde meydana gelen bir pullback, küçük bir yükselmeyi ifade ederken, yükseliş trendi içerisinde meydana gelen bir pullback ise küçük bir geri çekilmeyi ifade etmektedir. Peki geri çekilmeler nerede son bulur? Geri çekilmelerin nerede son bulacağını %100 doğrulukla tahmin etmek pek mümkün değil. Ancak işimizi kolaylaştıracak bir takım kurallar da bulunmaktadır. Önceki direnç hattı desteğe dönüştüğünde fiyatlar bu seviyeye geri çekilme yaşayabilir. Veya tam tersi önceki destek hattı dirence dönüştüğünde fiyatlar bu seviyeye pullback yapabilir. Düşen trendlerde hareketli ortalamalar direnç haline gelirse fiyatlar bu seviyeye geri çekilme yaşayabilir. Veya tam tersi yükselen trendlerde hareketli ortalamalar destek haline gelirse fiyatlar bu seviyeye geri çekilme yaşayabilir. Tıpkı hareketli ortalamalarda olduğu gibi yükselen trendlerde trend çizgileri destek haline gelirse fiyatlar bu seviyeye geri çekilme yaşayabilir. Veya tam tersi düşen trendlerde trend çizgileri direnç haline gelirse fiyatlar bu seviyeye pullback yapabilir. Ayrıca kırılan bu trend çizgilerine de pullback yaşanması çok olası ve tamamen bir trade stratejisi olarak kullanılan bir geri çekilme türü. Destek ve direnç seviyelerini belirlemede kullanılan Fibonacci seviyeleri ve pivot noktaları kırılımlarında da pullback'ler görülebilir. Artık fiyatın potansiyel olarak nereye gidebileceği konusunda bir fikrimiz var.
Peki her geri çekilme pullback midir? Herhangi bir seviyeye doğru yaşanan her geri çekilmeye pullback denemez. Yatırımcılar bu kilit destek alanlarını dikkatlice izlemelidir. Çünkü bunlardan kaynaklanan bir arıza geri çekilmeden ziyade tersine dönme sinyali verebilir. Bunun pullback olduğunu anlamak için bazen onay almak gerekir. Onay, bir mum çubuğunun sizin genel yönünüze doğru kapanış yapması ve genel trend yönünü onaylamasıdır. Bu işlemlerinizde kazanma olasılığınızı artırır. Ekranda yer alan sol taraftaki grafikte dinamik bir destek seviyesine kadar geri çekilen fiyatların yeşil bir mum çubuğu ile buradan sekerek yükseliş trendini sürdürmeye devam ettiği görülmektedir. Onay beklediğiniz zaman riski azaltmış olursunuz. Çünkü işleme fiyat beklediğiniz yöne doğru hareket ettikten sonra girmektesiniz. Pullback yapan fiyatların geri çekilme seviyesinden dönüp dönmeyeceğini anlamak için göz önünde bulundurabileceğiniz bazı onay faktörleri şunlardır. Trend çizgileri, destek ve direnç hatları, hareketli ortalamalar, osilatörlere ait aşırı alım satım bölgeleri ve mum formasyonlarıdır. Ancak onay işlemi bazen büyük bir yükseliş hareketini kaçırmanıza neden olabilir. Sağ tarafta yer alan grafikte ise buna ilişkin bir örnek yer almaktadır. Peki onay almak mı doğru yoksa almamak mı? Her ikisi de o anki duruma göre doğru tercih olabilir. Çünkü bu tamamen risk algısı, momentumun gücü, piyasa algısı gibi faktörlere göre değişiklik arz edebilecek bir durum. Peki pullback ile nasıl işlem yapılabilir? Bunun birçok yöntemi bulunmaktadır. Ancak biz burada en basit ve hemen hemen herkes tarafından kullanılan iki yöntemden bahsedeceğiz. Birincisi, herhangi bir destek veya dirence yapılan pullbacklerle ilgili yöntem. İkincisi ise breakout sonrası kırılan hatta yapılan geri çekilmelerle ilgili yöntem. Şimdi ilk yöntemi ele alalım. Adım 1. Genel trend yönünü belirleyin. 200 periyotluk hareketli ortalama yukarı yönlü ise ve fiyat bu ortalamanın üzerinde hareket ediyorsa yükseliş trendi var demektir. Adım 2. Yükselen bir trend söz konusuysa fiyatın bir destek alanına pullback yapmasını bekleyin. Bu, grafikte yer alan herhangi bir destek hattı olabilir. Örneğimizde yer alan grafiğin 100 periyotluk hareketli ortalamaya kadar geri çekildiği görülmektedir. Ancak söz konusu destek hattını diğer teknik analiz vasıtalarıyla da teyit etmek riski olabildiğince en aza indirecektir. Grafiğimizde 100 dönemlik hareketli ortalamanın aynı zamanda bir önceki yatay destek hattı tarafından da desteklendiği görülmektedir. Adım 3. Fiyat destek alanınıza doğru çekilirse daha yüksek bir mum kapanışı al sinyalidir. Fiyatın destek seviyesinden sektiğini görmek gerekir. Bu yüzden yeşil bir mum çubuğu kapanışı beklemelisiniz. Yeşil bir kapanış yükseliş trendinin devam edeceği yönünde bir sinyaldir. Ancak en iyi onay alma yöntemi destek hattında oluşabilecek engulfing, doji star gibi mum formasyonlarıdır. Örneğimizde bullish engulfing formasyonu göze çarpmaktadır. Yeşil bir mum kapanışı al sinyalidir.
Adım 4. Stop loss'u mumun en düşük seviyesinin altına yerleştirin. Bunun yanı sıra önceki destek hattı veya fiyatların sektiği hareketli ortalama da stop loss seviyesi olarak belirlenebilir. Herhangi bir teknik göstergeden uygun bir dönüş sinyali tespit ederek karınızı realize edin. Satış yönlü trade sistemi için adımların tersini uygulayabilirsiniz. Şimdi grafiklerde çok sık karşımıza çıkan breakout sonrası yaşanan pullback ile ilgili bir grafik inceleyelim. Ekranda bir hisse senedine ait haftalık grafikte yer alan fiyatların ilk etapta yukarıda belirli bir direnç hattını geçemediği görülmektedir. Söz konusu direnç hattını 3 kez test ederek ters omuz baş omuz formasyonu görünümünü oluşturmuştur. Fincan kulp oluşumu da denebilir. Netice itibariyle değişen bir şey olmaz. Nihayet son denemesinde breakout gerçekleşmiştir. Direncin yukarı yönlü kırılması yatırımcı için al sinyalidir. Ancak bu hareketi her zaman yakalayamayabilirsiniz veya kırılımın bir boğa tuzağı olup olmadığını merak edebilirsiniz. İşte bu gibi durumlarda pullback işleme girmek için müthiş bir yerdir. Grafiğimizde de görüldüğü üzere fiyatlar breakout sonrası öncelikle bir miktar yükselmiş, daha sonra kırılan direnç hattına kadar bir geri çekilme yaşamıştır. İşte bu harekete pullback denir ve yatırımcı için ikinci bir alım fırsatı olarak görülür. Bunun nedeni yüksek hacimli bir kırılmadan sonra bile fiyat tekrar breakout yönünde hareket etmeden önce genellikle kırılma noktasına geri dönecektir. Çünkü kısa vadeli traderların genellikle ilk kırılmayı satın alması ancak daha sonra kar için oldukça hızlı bir şekilde satmaya çalışmasıdır. Bu satış fiyatı geçici olarak kırılma noktasına geri götürür. Breakout tuzak değilse fiyatın kırılma yönünde geri gitmesi gerekir. Olmazsa başarısız bir kopuş sayılır. Aslında pullback breakout'un onay mekanizmasıdır denebilir. Nitekim grafikte de görüldüğü üzere breakout'un pullback ile onaylanması sonrasında fiyatların formasyon hedefi kadar yükseliş gerçekleştirdiği görülmektedir. Ayrıca her breakout'tan sonra fiyatların pullback yapacağı düşünülmemelidir. Bazı durumlarda breakout sonrası fiyatlar doğrudan hedefe gidebilir. Unutmayınız ki breakout ve pullback ile işlem metodu kusursuz bir strateji değil. Her teknik metotta olduğu gibi bu metodun da hatalı sonuçlar verdiğini biliniz. Biz burada birkaç farklı grafik üzerinden konuyu sizlere sunmaya çalıştık. Artık sizlere düşen grafikler üzerinde inceleme yaparak örneklerin sayısını artırmak ve yöntemin ne oranda işlediğini bizzat tecrübe etmektir. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, riski az kazancı bol yatırımlar dileriz.